Ortodontik tedavi uzun zamandır hem genç hem de yaşlı hastalar için zamansız ve basmakalıp bir soru etrafında dönen bir endişe kaynağı olmuştur. Diş tellerimi ne zaman çıkaracağım? Bu soru tarihsel olarak olumsuz çağrışımlar taşımış, hastalar için bir endişe duygusu ve psikolojik yük yaratmıştır. Ortodontik tedavilerin rahatsızlık ve ağrı eşliğinde iki ila üç yıl sürdüğü algılandı. Şimdi birisinin size ortodontik tedavinin genellikle sadece yüz gün içinde bitebileceğini söylediğini hayal edin. Bu oldukça kısa bir süredir. İnanması zor olabilir ve inansanız bile muhtemelen deneyimin acı verici ve hatta acı verici olmasını beklersiniz. Bununla birlikte vücuttaki sağlıkla ilgili tedavi süreçlerinin çoğunun yıllarca sürmediğini bilmek önemlidir. Örneğin bir yara tipik olarak birkaç gün içinde iyileşir ve kırık bir bacağın iyileşmesi altmış ila doksan günden fazla sürmez. Benzer şekilde diş hareketi sırasında dişler kaydıkça ve yeniden hizalandığında onları çevreleyen kemik kırık bir bacağın dekonstrüksiyonuna, kırılarak ve yeniden inşasına benzer bir süreçten geçer. Peki ortodontik hareketin tamamlanması neden geleneksel olarak yıllar alıyordu? Cevap diş sürmesinin doğal sürecinde yatmaktadır. Dişler gençlik döneminde ağızda göründüğünde bu erüpsiyon süreci onları diş kemerindeki son konumlarına götürür. İdeal olarak her şey mükemmelse başka bir müdahaleye gerek yoktur. Bununla birlikte dişler yanlış bir şekilde patlarsa, çarpık, eğilmiş, üst üste binmiş veya düzensiz aralıklı olmalarına neden olursa, alveolar kemiği etkileyen ortodontoza yol açabilir. Fastbraces gibi ileri teknolojinin devreye girdiği yer burasıdır. Dallas, Texas, A B D'den ortodonti profesörü ve uzman ortodontist Anthony Viazis tarafından icat edilen Fastbraces teknolojisi, otuz yıldır ortodontide devrim yaratan bir Amerikan yeniliğidir. Diş hekimlerine ve ortodontistlere dişleri hızlı, güvenli ve verimli bir şekilde düzleştirme imkanı sunar ve genellikle tedavileri yaklaşık yüz gün içinde tamamlar. Teknoloji hem çocuklara hem de yetişkinlere hitap eden küresel popülerlik kazanmış ve elliden fazla ülkede binlerce hastayı başarıyla tedavi etmiştir. üç yeni patentle desteklenen Fastbraces teknolojisi, dişlerin doğal patlamasına benzer bir hareket olan orta erüpsiyonu teşvik eden yüksek performanslı ortodontik braket sistemleri, üçgen diş telleri kullanmaktadır. Tek bir kare tel kullanarak teknoloji kökün dişin alveoler kemik içindeki görünmez kısmı ve kronun görünür kısım son konumlarına eş zamanlı olarak hareket etmesine izin verir. Bu da düz dişler ve restore edilmiş alveoler kemik morfolojisi ile sonuçlanır. Fastbraces teknolojisinin ek bir avantajı, tedavi sürecinde hastaların yaşadığı rahatsızlığın azalmasıdır ve mucit nadiren ağrı kesici ilaç reçete eder.